Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Diletta Leotta'nın yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Diletta Leotta yeni karelerini kendi Instagram hesabında paylaştı. Ben de sizler için inanılmaz güzel kareler paylaşıyorum ve Diletta Leotta yepyeni çok güzel görüntüler paylaşıyor, fotolar paylaşıyor. Can Yaman'la çok güzel bir ilişkisi var ve muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olun. Sizler için Diletta Leotta'nın ve onun sevgilisi Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.